Kocaeli bizi hayal kırıklığına uğratmadı. Kılıçdaroğlu, burada da montaj var mı? Burada Photoshop var mı? İşte millet, işte Kocaeli. Seni yürekten selamlıyorum ey Kocaeli. Başiskele, Çayırova, Darıca, Derince, Dilovası, sizleri kalpten selamlıyorum. Gebze, Gölcük, İzmit, Kandıra, Karamürsel, Kartepe, Körfez, sizleri muhabbetle selamlıyorum. Kocaeli, bugün yine tarih yazıyorsun Kocaeli. Bugün yine demokrasiye, sandığa, milli iradeye sahip çıkıyorsun. Doğru. Doğru, doğru. Bugün yeni Türkiye'ye, büyük Türkiye'ye sahip çıkıyorsun. Bugün bir kez daha davana, hareketine, partine, başbakanına sahip çıkıyorsun Kocaeli. Şu anda biz burada bu mitingi yaparken İstanbul'da tarihi bir ana hazırlanıyor. Tarihi bir güne hazırlanıyor. Şu anda İstanbul akın akın Yeni Kapı'ya geliyor. Şimdi buradan bu muhteşem kalabalık öyle bir haykıralım, Yeni Kapı, İstanbul bizi duysun. Kocaeli, demokrasiye sahip çıkıyor musun Kocaeli? İradene sahip çıkıyor musun Kocaeli? Yeni Türkiye'ye evet mi Kocaeli? Mührü AK Parti'ye basıyor muyuz Kocaeli? Maşallah. Barekallah. Tebarekallah. Bu iş Kocaeli'de artık bitmiştir.
Kocaeli'nde sandığın rengi bugün belli olmuştur. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim kardeşliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin. 30 Mart seçimleri inşallah Türkiye'miz için, milletimiz için, demokrasimiz için, en çok da Kocaeli için hayırlara vesile olsun. Maşallah. Kardeşlerim, AK Parti olarak 8. seçime giriyoruz. Şunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Daha önceki seçimlerde de meydanlar dolup taşıyordu. Ama ben Kocaeli'nde yaptığım seçimlerde bunun yarısından fazlasını görmemiştim. Öyle mi? Ama bugün katladı. Niye? Kocaeli cevap veriyor, cevap. Milli iradesini çalmak isteyenlere cevap veriyor. Benim milli irademe saygısızlık yapamazsın diyor. Yolsuzluk yapanlara cevap veriyor. Hırsızlara cevap veriyor. Bu ülkede 12 yıl öncesine kadar siz vardınız, ne yaptınız diyor. Kocaeli'nde yaptıklarınızı biliyoruz diyor. Kocaeli'nin CHP'li hırsızlarını biliyoruz diyor. Şimdi utanmadan, sıkılmadan meydanlardaki kalabalığa, meydanlardaki coşkuya laf söylüyorlar. Neymiş? Meydan fotoğrafları montajmış. Neymiş? Meydan fotoğraflarıyla Photoshop yapılıyormuş. Neymiş? Bu meydanlara başka illerden taşıma insan getiriliyormuş. O zihinleri, o küçücük beyinleri şunu hiçbir zaman anlamadı. Ve anlamayacak. Millet bizi seviyor be. Biz milletimize sevdalıyız be. Millet hükümetine sahip çıkıyor. Millet iradesine sahip çıkıyor. Millet Türkiye'de oynanan çirkin oyunu görüyor. Bu oyuna itiraz ediyor. İşte bunu anlamadılar. Bu milletin sevgisini, muhabbetini idrak edemediler. Çünkü hiçbir zaman milletle gönül irtibatı kuramadılar. Kardeşlerim, Kardeşlerim, rükûdan başka hiçbir yerde eğilmedik. Eğilmeyiz. Bunlar seçim öncesinde oturdular. Bir hesap yaptılar. Bir plan yaptılar. Bir tuzak kurdular. Bu CHP, bu MHP, bu BDP. Onların yanında Pensilvanya. Türkiye için bir kurgu yaptılar. Ne dediler? Ortak aday çıkaralım dediler. Ne dediler? AK Parti karşısında o ilde kim güçlüyse, o ilçede kim güçlüyse hepimiz ona destek verelim dediler. Hükümet her türlü çirkin saldırıyı yapalım dediler. Pensilvanya'daki zat çiftliğinin yanında bir yer satın aldı. Oraya da montaj fabrikasını kurdu. Orada montajlar yapılıyor. Çok kabiliyetli yeğenleri varmış. Yeğenleriyle de bu işi götürüyor. Hoca efendiye tek ceketi varmış. Tek ceketi. Nasıl tek ceketse buna CHP de sığıyor. MHP de sığıyor. BDP de sığıyor. Milyarlarca dolarlar da sığıyor. Ananaslar sığıyor. Rafineriler sığıyor. Sen neyin hocasısın ya? Biz tarihimizde böyle hoca görmedik ya. Maşallah tek odada oturmuş. Tek odada. Ya ben senin İstanbul'daki Altunizade'de oturduğun yeri de biliyorum. Şu andaki çiftliğini de biliyorum. Oradaki villaları da biliyorum. Neyi anlatıyorsunuz ya? Kimi aldatıyorsunuz? Kimi? Ufak atın da güvercinler yesin, güvercinler.
İşleri güçleri Yavuz hırsız ev sahibini bastırır ya, hemen montajlarla üzerimize gelmeye başladılar. Aileleri kirlettiler. Aileleri parçaladılar. Ve sokakları ateşe verdiler. Gezi olaylarının perde arkası açılıyor. Bakın gezi olayları olduğu zaman yayın organlarında, yandaş medyalarında gezi olaylarını çıkaranlar hakkında bir tane aleyhte yazı bulamazsınız. Çünkü kendileri de gezi olaylarının bizzat içindeydiler. Şimdi onlar çıkıyor ortaya. Ve samimi olarak oraya gelmiş olan çevreci gençlere niye böyle saldırıyorsunuz ya? Söyledikleri buydu. Nasıl samimiyse ellerinde molotof kokteylle samimi. Benim esnafımın, ticaretle uğraşan kardeşimin dükkanını yak, yık, samimi. Neresi bunun çevreci? Neresi çevreci? Ağaçları, fidanları söktüler ya. Neresi çevreci? Ve Taksim'i adeta harabeye çevirdiler. Neresi çevreci? Her türlü çirkinliğe, her türlü çirkefe başvurdular. Her türlü ahlaksızlığı, edepsizliği sergilediler. Ama şimdi bakıyorlar, millet AK Parti'den uzaklaşmıyor. Görüyorlar bunu. Tam tersine millet daha fazla akın akın AK Parti'ye koşuyor. İşte bunu anlayamıyorlar. Bunu kavrayamıyorlar. Çünkü hiçbir zaman millete inanmadılar. Milletin derin ferasetine, engin basiretine hiçbir zaman inanmadılar. Millet neyin ne olduğunu çok çok iyi görüyor. Millet oyunu görüyor, tuzağı görüyor, senaryonun ne olduğunu, kimin işine yarayacağını görüyor. Allah'a hamdolsun. Millet iradesine, sandığa, demokrasiye, ülkesine, vatanına, bayrağına sahip çıkıyor. Kardeşlerim, ben bu Pensilvanya'ya gönül veren ihlaslı samimi kardeşlerime sesleniyorum. Bizden ne istediniz de alamadınız? Ne istediniz? Bizden inanç değerleri noktasında ne istediniz de alamadınız?
17 tane üniversiteniz var. Bütün bu üniversiteleriniz için A'dan Z'ye size her türlü desteği veren bu iktidar olmadı mı? Okullar kurdunuz, destek veren bu iktidar olmadı mı? Sizler dünyanın değişik yerlerinde açtığınız okullara beni, arkadaşlarımı oralara ısrarla davet ettiğiniz zaman